Herkese selam. Bir tane toplu video çekmiştim. Onda R ikiden bahsetmiştim. Yapay zeka için kullanılan, çıkartılan bir ürün. Kendi botlarınızı oluşturabiliyordunuz. Sonra sohbet edebiliyordunuz. Ben size günlük olarak girişleri göstereceğim. Öncelikle bir N F T mintliyorsunuz. Binance Smart Chain ağında olduğu için çok ucuz. Sonrasında her gün girip gold topluyoruz. Buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Mesela bakalım. Bu bizi... Bu mesela yeni gelmiş büyük ihtimal. Ben normalde elimden geldiğince hepsini yapıyordum. Yani bu quizleri de yaparak gold topluyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya da arada görev geliyor. Referansınızı da paylaşırsanız belki başkaları yapar. Oradan da gold kazanırsınız. Herkese hayırlı günler.